Gel ne olursun dışarı ya, bir şey göstereceğim. Ne olur bana güven bir kere.
Tamam Abbas, güvenirim sana. Gelirim seni bekler içeriye. Ama bak beni trollemeye kalkarsan sonu kötü olur, tamam mı?
Tamam kardeşim tamam.
Beni trollemiyorsundur. Size burada Darkcurse sayesi şu an video benim kanalımıza için üç saniye içinde arkadaşlar. Videomuzu beğendiğinizde kanalımıza abone olup bildirim açtığınızda arkadaşlar like butonuna olan değişiklikleri göreceksiniz. Ve bunları arkadaşlar görmek için şu anda herkes gitsin, videoyu beğensin, kanalımıza abone olsun, bildirimleri açıp tümünü beğensin arkadaşlar. Hadi bakalım Darkcurse sayesi. Bunları yapın. Abone olduktan sonra bildirimleri açın, ailemize katılın. Abbas bir şey soracağım. Bu kapının arkasında ne var?
Kardeşim bu kapının arkasında değişik değişik şeyler var. Göreceksin. Bir tanesini göstereceğim sadece.
Tamamdır kardeşim, sana güveniyorum. Dediğim gibi arkadaşlar ne olur Allah rızası için herkes videomuza like atsın. Ve arkadaşlar yorumlarınızı da kesinlikle esirgemeyin. Güzel yorumunuzu bekliyorum. Hepinize kalp alacağım. Kanalınıza abone olacağım.
Kardeşim gel bakalım yanıma.
Geldim Abbas. Eee bu sıradan bir kardeşim kardeşim.
Kardeşim sıradan mı? <laughs> Sen öyle düşünüyorsun ama kardeşim bu sıradan bir kardanan değil. Kar canavarı Yeti'nin küçük oğlu kardeşim, görüyor musun? Fakir kar canavarı Yeti, anladın mı?
Fakir kar canavarı yetimi.
Evet kardeşim doğru duydun. Ah korkuyorum ben. Canlanabilir. Ben, ben gidiyorum kardeşim, tamam mı? Ben daha fazla burada kalamam, korkuyorum.
Abbas ne diyorsun ya? Canım birisi de dur gitme. Abbas ya. Arkadaşlar görmüşsünüz mü? Ödü patladı. Görmüşsünüz mü kaçtı. Şuna bakın. Fakir kar canavarıymış arkadaşlar. Yani fakir kar canavarı Yeti. Siz arkadaşlar Yeti'yi biliyor musunuz? Yorumlarda yazın. Hepiniz önüne kalp edeceğim. Yeti sen benimle birlikte konuşuyor musun? Allah Allah arkadaşlar bu canlı falan değil bir kere ya. Canlı olsaydı bir kere bana saldırırdı. Bir saniye bir şey oldu. Arkadaşlar olamaz. Kardan adam canavarına benziyor.
Tabii ki de ben Yeti. Ama fakir olan versiyonum. Üzgünüm.
Üzgün müsün? Neden üzgünsün?
Çünkü birazdan zengin olan versiyonu arkadaşına gelecek. Sen benim artık sahibimsin. Benden ne istersen yapmaya hazırım. Seni korumak için canımı vermeye hazırım.
Canımı vermeye hazır mısın? Ah, tamam doğru demiş olabilirsin ama ben kimseyle savaşmaya falan hazır değilim bir kere. Bunlar böyle ya arkadaşlar. <laughs> Şunlara bakar mısınız? on beş tane on dört tane toprak oldu, altı tane T N T, dokuz tane de bir sent oldu. Bak Yeti, ben senin bir kere sahibin falan değilim. Şimdi e, seni özgür kılıyorum. Artık özgürsün. İstediğin yere gidebilirsin, tamam mı? Bak ileride bir restoran var, orada hamburger yiyebilirsin. Ya da ne bileyim yani istediğin şeyleri yapabilirsin.
Ama ben seninle birlikte kalmak istiyorum.
Hayır, benimle birlikte kalamazsın, tamam mı? Anladın mı? Git buradan diyorum sana.
Lütfen seninle kalayım.
Hayır kalamazsın diyorum. Sen benimle birlikte kalamazsın.
Sana zarar çıkartmam. Ne olur.
Ya of arkadaşlar ya, çok tatlı bir şekilde istiyor. Sizi içeri alayım mı? Hmm, neyse tamam, gelebilirsin benimle birlikte. Gel benimle birlikte içeriye. Ama bak sakın ama sakın beni bir daha rahatsız etmeyeceksin, tamam mı? Anladın mı?
Tamam, rahatsız etmeyeceğim. Yeti sözü.
Sana bir görev veriyorum. Evin içinde bir takım yarasalar görüyorsun değil mi? Hatta bak neredeydi arkadaşlar? Bir saniye. Ah gördüm işte. Tam olarak burada.
He?
Onları gidip yakalayacaksın. Tek tek yani kanatlarını kıracaksın. Anladın mı?
Gerçekten mi?
Evet gerçekten de o yarasalar benim köpeğimi korkutuyor. Ondan sonra kedilerimi korkutuyor. Kediler evden kaçıyor, anladın mı?
Tamam, merak etme. Yeti bu görevi senin için yapmak için hazır.
Arkadaşlar.
Efendim birader. Ne oldu kardeşim?
Evet birader ne oldu ya, ne diyeceksin?
Bakın bu sadece bizim aramızda kalacak. Üçümüzün arasında, hatta dördümüzün, tamam mı? Buradan mezara bile gitmeyecek. Birazdan burada kar canavarı Yeti'nin zengin versiyonu yapacağız. Bu dördümüzün birleşmesinden olan sahiplenme gücü olacak, tamam mı? Sakın ama sakın kimseye söylemeyeceksiniz. İlk başta görmüşsünüz böyle malzememiz var.
Bak birader Can, söylersen seni döverim birader, anladın mı? Lan ben niye söyleyeceğim? Sen söylersin, sen tutamazsın.
Tamam kardeşim, sakin olun.
Ya birader vallahi billahi bunlar söyleyecek ya. Onlar da değil ikimiz yapalım, ne dersin? Hayır, hep beraber yapacağız. Neyse birader sen koy bakalım o zaman bunları.
Tamamdır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bir tane Iron Yeti armor'ı koyuyoruz. Şöyle snowball'larımızı tek tek koyalım arkadaşlar. Bunları koyacağız gerekli malzemeler. Spam Yeti arkadaşlar. Yeti yumurtası. Ondan sonra görmüş olduğunuz bir tane post koyacağız onun için arkadaşlar, tüyleri için. Ondan sonra biraz kar topu. Ondan sonra kar küresi, kalp, göz. Ve arkadaşlar üçten geriye sayıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız birader. Hazırız kardeşim. Hazırız birader, hadi bakalım yap bir an önce.
Tamamdır arkadaşlar. üç, iki, bir ve sıfır. Geldi arkadaşlar, bir saniye, ne yapıyorsun?
Beni neden buraya çağırdın? Söyle bakayım.
Allah, bırak beni diyorum sana, bırak beni.
Eğer beni neden buraya çağırdığını söylemezsen seni yiyeceğim. Karların içine koyacağım, tamam mı?
Aa, bırak diyorum sana beni ya, bıraksana.
Hayır, bırakmayacağım. Söyle bana neden çağırdın?
Çünkü biz senin sahibiniz, tamam mı? Seni kurtardık.
Beni kurtardınız mı?
Evet, seni hayata getirdik, tamam mı? Allah kardeşim, ah birader, çok kötüyüm şu anda.
Birader merak etme, bıraktı seni.
Siz benim sahibim misiniz şimdi? Gel buraya. Doğru konuş benimle birlikte bak, tamam mı?
Tamam doğru konuşuyorum, yemin ederim ben senin sahibinim. Bak oradaki ilerideki evde fakir canavar eti var. Sen zengin canavar etisin, güçlüsün, tamam mı?
İlerideki evde diyorsun yani.
Evet, ilerideki evde.
Onun işini bitireceğim.
Sana sürprizim var.
Ne sürprizi babacım?
Gel benimle birlikte görmek istiyor musun?
Evet babacım, görmek istiyorum.
Tamamdır, gözlerini kapat, kapattın mı?
Kapattım babacım. Ne gösterisi var ya? Sürpriz falan mı var?
Evet Büyük, sürpriz var gerçekten de. İnelim bakalım merdivenden aşağıya. Tamamdır Büyük, şöyle seni yere koyayım. Aç bakalım gözlerini.
Aa, Kayseri Yeti.
Evet Büyük, sen tanıyor musun onu?
Evet babacım, tanıyorum. Merhaba Kayseri Yeti. Merhaba, nasılsın bebek göz, iyi misin? İyiyim de bunun normalde boyutu böyle değil mi babacım?
Evet Büyük, biliyorum boyutunda ilgili bir sıkıntı var. Çünkü kardeşim yani Büyük o benim bizim yani yaşıtımızda, anladın mı? Bizim gibi küçük birisi yani şu anda. Yani fakir kar canavarı yeti. Ama zengin kar canavarı yetinin nerede olduğunu bilmiyorum. Sanırım bir tane var ondan.
Hayır, bir tane değil, bir tane daha var. Kendimin ikizinin olduğunu, benden büyük olduğunu hissedebiliyorum. Buraya doğru gelecek. Tehlike hissediyorum. Tehlike!
Tehlike mi?
Evet, seni öldürmek, beni öldürmek için geliyor. Çocuğunu öldürmek için geliyor. Babacığım!
Büyük merak etme, sakin ol, tamam mı? Şaka yapalım bunu.
Hayır, şaka yapmıyorum. Gerçekten öldürecek.
Bir, bir saniye gerçekten mi? Büyük gel, aşağıya götüreceğim seni. Sen burada bekle, tamam mı?
Tamam, bekliyorum.
Olamaz arkadaşlar ya. Büyük sakın ama sakın buradan bir yere çıkmıyorsun, tamam mı? Anladın mı? Burada eğiliyorsun.
Tamam babacığım.
Ondan sonra benim sesimi falan duyarsan hiç yani ama çıkmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Tamam babacığım, çıkmayacağım. Çok korkuyorum.
Koruyacağım, merak etme.
Dışarıya gel.
Allah geldi arkadaşlar. Tamam, sakın sakın buradan bir yer ayrılma, tamam mı?
Tamam da sen ne yapacaksın?
Ben ne yapacağım? Seni koruyacağım. Söz veriyorum.
Dur gitme.
Maalesef gitmek zorundayım. Sakın ama sakın dışarıya çıkma. Anlaşıldı mı?
Tamam.
Her neyse. Hey kar canavarı Yeti, buraya bak.
Bakıyorum, sen misin? Diyorum ki fakir canavar yetinin sahibi sen misin?
Eee neyden bahsettiğini bilmiyorum çünkü.
Sen misin?
Ee, evet benim benim. Ne, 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 ne oldu?
O zaman bana o canavarı getireceksin. Anladın mı?
Ee, hayır getiremem. Çünkü öyle bir şey yok.
Öyle birisi var. Sen onun sahibisin.
Ha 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 kardeşim görüyor musun? Bizim car kar canavarı Yeti'miz seninkinden daha güçlü ve şimdi seni öldürecek.
Ama Abbas, ben ben kardeşim böyle bir şey istemiyorum.
Neden istemiyorsun?
Çünkü ben iyilik yapan birisiyim. Genelde hiçbir zaman kötülük yapmam ve kimsenin incimesini istemem.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten de arkadaşım Abbas, McFly, ondan sonra Can ve burada görmüşsünüz Selami. Onların hepsi bana kötülük yapıyor ve ben her zaman eziliyorum. Bana karşı kötü davranıyorlar. Lütfen beni affet kar canavarı. Evet tamam besli olabilirim ama.
Gerçekten sana kötülük mü yapıyorlar?
Evet bana kötülük yapıyorlar.
Yapmıyoruz, canını atıyor.
Aynen yanıltıyor. Yapmıyoruz bir kere. Yapmıyoruz birader gerçekten de.
Sana inanıyorum. Onlar, onlar sana demek kötülük yapıyor. Merak etme, onların işi bitireceğim. Gelin lan buraya.
Birader kaçır.
Kaç birader kaç gerçekten de kaç. Allah intikam alacağız senden göreceksin.
Göreceksin kardeşim.
Ha göreceğiz göreceğiz. Anca tavanları al böyle kaçarsınız işte. Teşekkür ederim bana güzel yani iyi davrandığın için. Neyse senin için yapabileceğim bir şey var mı acaba?
Benim için yapabileceğim bir şey varsa kardeşim bana geri getirmen. Anladın mı?
Tamam burada bekle. Hemen getiriyorum. Zengin kar canavarı Yeti. Sen ne bileyim birazcık garip gözüküyorsun. Büyüksün yani. Her neyse tamamdır. Hey gelebilirsin artık dışarıya.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten de tehlike geçti. Abin seni görmek istiyor.
Abi.
Kardeşim.
Abi.
<laughs> Bakın arkadaşlar tekrardan bir araya geldiniz.
Kardeşim bana yani geri getirdiğin için teşekkür ederim. Ona iyi davrandığın için teşekkür ederim. Senin için yapabileceğimiz bir şey var mı?
Ee, benim için aslında yapabileceğiniz bir şey yok. Ee, sadece yani kardeşin çok iyi birisiymiş. Onunla birlikte tanıştığımıza memnun oldum yani.
Teşekkür ederim. Aynı şekilde sen de öylesin. Neyse hadi kardeşim gidiyoruz. Bizim yani burada kalmamız gerekmiyor. Bizim gitmemiz yani kuzey kutupları, anladın mı?
Ama abi ben burada kalmak istiyorum. Çok iyi birisi.
Hayır diyorum sana. Sözümü dinleyeceksin.
Ta ta tamam ya.
<laughs> Neyse burada kaldın yeterli. Bak istersen daha sonra buraya gelebilirsin. Burada tekrardan bir evin olacak. Ailen olacak, tamam? Biz de senin bir aileniz.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten de. Her neyse. O zaman siz de kendinize iyi bakın. Görüşürüz Karceli Birlikte. Çok iyi birisiymişsin.
Görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak. Sizle birlikte tanışmak benim için bir onurdu. Aa, içeri girelim arkadaşlar. Ödüm patladı vallahi billahi. Beni öldürecek ya da ne bileyim arkadaşlar yani kötü davranacak diye. Her neyse şurası böyle bir vurayım arkadaşlar. Neyse Darkcurse sayısı. Arkadaşlar Kar Canavarı iyi biri olduğunu öğrendik. Fakir kar canavarı onun kardeşiymiş. Zengin kar canavarı ise abisiymiş arkadaşlar. Bayağı bir yani güçlü gözüküyordu. Bu evi bile yıkardı arkadaşlar. Bir yumruk koyardı. Bizi vallahi arkadaşlar sümüğe çevirdi. Şunun kollarına bakın ya. Yemin ederim kollarına bakın. Neyse ona bir ailesi olduğunu söyledim. Buraya kalabileceğini falan söyledim yani kısacası. O zaman solda sağda iki tane video vardı Darkcurse ailesi. Hadi bakalım arkadaşlar solda sağ çıkan tıklayıp ortanın kırmızı bir açın ve bunları yapın. Herkes aşağıda mısın?
Evet babacım Abim gitti mi tehlike?
Evet bir gitti. Allah! Arkadaşlar silahı kullanmamam lazım ya. Çok sekiyorum. Neyse Yeküz artık çıkabilirsin dışarıya. Dediğim gibi arkadaşlar solda sağ çıkan tıklayıp orasının kırmızı bir için bunu yapın. Hadi bakalım. Solda sağda iki tane var. Tam mı şu anda? Hadi bakalım arkadaşlar. Tıklamanız için bekliyorum. Tıklayanların inşallah annesi bu sölümsüdür. İnşallah zengin olursunuz arkadaşlar. Ve istediğiniz her şey yerinde gider. Amin. Hadi bakalım. Tıkla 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 tıkla. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.